Herkese iyi akşamlar. Kale Arkası Yorumlar kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi Nisan Pazar günü ve ligin kapanış maçı Fenerbahçe Kayserispor maçından sonra yine sizlerle birlikteyiz. Ee, tabii ki çok keyifliyim, çok mutluyum. Fenerbahçe puan kaybetmiş, Galatasaray'ın en yakın rakibi puan kaybetmiş. Puan farkı olmuş beş. beş puan olmasının yanı sıra Fenerbahçe'deki artık tabii ki bu psikolojik etki ne olacak? Bundan sonra diğer maçlara yansıması ne olacak? Ee, çok da merak ediyorum açıkçası. Ama öncelikle, öncelikle e, bunları konuştuktan sonra sözlerime şöyle devam edeyim. Kayserispor'u yapmış olduğu mücadele, etmiş olduğu mücadeleden dolayı kutluyorum. on kişi, sahadaki on kişiyi kutluyorum. Hepsinin de alınlarından öpüyorum. Mükemmel mücadele ettiler. Ee, bir kişi hariç, o da kaleci. Kaleci Bilal'di zannedersem. Tam emin değilim. Yani bir kaleci bu kadar kötü olabilir mi? Yani Kayserisporlu futbolcular Bilal'e rağmen, kalecilerine rağmen bugün bir puan aldı. Yani sakın yanlış anlaşılmasın, işte Fenerbahçe'ye yatıyor vesaire falan anlamında söylemiyorum. Performans olarak inanılmaz kötü bir maç geçirdi. Yani hele hediye etti yani. İlk golle sen zaten Talisca'nın önüne çıkardı. İkinci golle yine ceza sahası içine doğru yumrukladı. Maximin vurdu. Yani e, inanılmaz kötü oynadı kaleci. Ama kaleciye rağmen, gerçekten kaleciye rağmen Kayserisporlu futbolcuların hepsini kutluyorum. Müthiş mücadele ettiler. Kadıköy'den de bir puan inanılmaz zor Kayserispor için. Yani inanılmaz zor, bir mucize bile berabere kalması ki ben bundan önceki videolarımda da bahsettim. Defaatle bahsettim. Dedim ki yani maç üç sıfır, dört sıfır, beş sıfır bitebilir. Çünkü hani kağıt üzerine baktığın zaman evet Kayseri e, eksikle geliyor. Yani böyle bir handikapı var. E, kadro değerleri, kadro kalitesi zaten belli ama ona rağmen çıktı, aslanlar gibi mücadele etti. Tabii ki burada Fenerbahçe'nin çıkmış olduğu on birde mi artık veya oyun yapısında mı ne sıkıntılar çok göz önüne çarptı. Yani çok inanılmaz arkada boşluklar veriliyor. Yani biraz daha Kayserispor'da böyle yere sağlam basan, ne yaptığını bilen birkaç tane daha futbolcu olsa yani buradan galibiyetle bile ayrılabilirdi Kayserispor ama bir puan altın değerinde bir bir puan. Yani onun dışında ilk golü atan Ramazan iyi mücadele etti ama maçın yıldızı tabii ki spiker de söyledi, Gökhan Sazdağ. Yani üç tane asist yaptı. Ee, bir de penaltı yaptırdı ama Penaltı penaltı bence bu arada. Yani çok tartışmaya açık bir e, pozisyon olduğunu düşünmüyorum. Yani adam vurdu ve eli de eli de açıktı, eline çarptı ama e, yani asıl e, komik olan şey Fenerbahçeli futbolcularda, yani ceza sahası içerisinde pozisyon ne olursa olsun, ne olursa olsun hep bir böyle elini kaldırma, penaltı yok, şöyle yok, böyle vesaire. Yani akıl alır gibi değil. Ee, ya göz var, nizam var. Bazı pozisyonlarda da inim inim ağlamazsın yani. Buna hiç gerek yok ama anlam veremiyorum. Ee, tabii ki belki onlar da puan kazanmak için her şeyi yapıyor da yani <laughs> sonuç olarak çok net pozisyonlarda şey, yani bir pozisyon var. Dzeko'nun penaltı beklediği pozisyon. Yani adam elini böyle yapmış, buraya çarpmış. Yani affedersin de yani adam bu elini nereye koyacak? <laughs> Yani ne ya da neresine sokacak bu elini yani yapacak. Zaten adamın eli bitişik yani ona çarpmış. Penaltı bekliyorsunuz. Yine Osayi Samuel enteresan enteresan penaltı bekliyor. Yani anlamış değilim. Ee, çok tuhaf Fenerbahçe takımı. Yani bu kadar kadro derinliği olup, bu kadar çok fazla seçenek olup, bu kadar e, affedersiniz ama böyle e, sidik zoruyla maç bitiren bir takım daha ben ömrümde görmedim. Yani gerçekten ya bakıyorsun Kostić giriyor, işte Mert Müldür çıkıyor, Çağlar giriyor, Maximin çıkıyor, ne bileyim Tadic çıkıyor, yine İsmail Yüksek giriyor. Yani giren çıkan dengesine baktığımız zaman Fenerbahçe'nin kadrosu gerçekten çok derin. Yani her şeye dönebilirsin. Kostić'le Oğuz'u alırsın, yan topa dönersin, uzun top devam edersin, Tadic kalır, yerden oynarsın. Yani bu kadar seçenek olup yani bu kadar zorlanan bir takım daha ben ömrümde görmedim. Nasıl beceriyorlar bunu anlamıyorum ama ben bugün şunu anladım. Fenerbahçe gerçekten loser bir takım. Bak gerçekten loser bir takım. Böyle bir maçın aynısı zannediyorum ki iki sene önce oldu. İstanbulspor'a karşı oldu. Çok net hatırlayacaksınız o maçı. Yine böyle benzer şeylerden üç iki öne geçti. Yine doksan artı dört veya yedi civarlarında Eze vardı o zamanlar. Yine taçtan bir yan top Eze vurdu. Maç üç üç bitti. Yani o bir travma kaldı Fenerbahçe'de o sene. Gerçekten o maçla ben gittiğini düşünüyorum. Çünkü o maçı yense puan farkı düşecekti, belki eşitlenecekti, hatırlamıyorum ama bugünkü maç aynı öyle bir maç. Fenerbahçe gerçekten artık yaşamış olduğu travmalardan kaynaklı mı nedir bilmiyorum. Final maçlarını çok iyi oynayabilen bir takım değil. Bugün net bir şekilde gördük. Ben yani hayatımda bana deseler ki Fener, işte Kayserispor bir puan alacak Fenerbahçe'den, mümkün değil inanmazdım ve inanmadığım için de söylemedim zaten. Videolarımda söylemedim. Yani Fenerbahçe için çok rahat geçeceğini söyledim.
Ee, ama yani gerçekten bir mucize. Bunu yapmaları, Fenerbahçe'nin <laughs> bunu yapması bir mucize. Ee, şöyle bir gerçekçi bakmak gerekirse bundan sonraki süreçte ne olur diye baktığım zaman e, şunu düşünmek lazım, şunu bilmek lazım daha doğrusu. Her maçın hikayesi farklı. Sonuç olarak her maça farklı çıkılıyor, derbilere farklı çık- çıkılıyor ama e, ben bugün çok da büyük konuşmak istemem. Futbolda çünkü ne zaman büyük konuşursan o zaman sıkıntı oluyor. Yani futbol her şeye gebe bir oyun. Bunu da bildiğim için söylüyorum ama elli bin kişi gelmiş Kadıköy'e, kümeye düşmeye oynuyor Kayserispor ve inanılmaz eksikle gelmiş. Ona rağmen sen o elli bin kişiyle Kayserispor'u yenemiyorsan bundan sonraki maçlarda işi çok zor Fenerbahçe'nin. Bak Galatasaray ne yapar bilmem. Galatasaray'da yenilir, berabere kalır. Galatasaray'ı konuşmuyorum şu an ama Fenerbahçe için konuşacaksam ben Fenerbahçe'nin bundan sonraki maçları sıkıntı. Ve sıkıntı da olacak ben. Çünkü bu maçta eğer Fenerbahçe bu oyunla bu kadar kötü oynuyorsa yarın bir gün Eyüpspor'a gidecek. Beşiktaş gelecek buraya ki Beşiktaş yani sonuç olarak Kayserispor'dan iyi olduğunu düşünüyorum ben. Tabii onların da sağ solu belli olmuyor. Yine geçen bu hafta yine Göztepe ile berabere kaldılar. Ben Fenerbahçe'nin daha da puan kaybedeceğini ve bugün itibariyle şampiyonluk şansını yitirdiğini düşünüyorum. Bak ben hiçbir zaman büyük konuşmam ama bugün ben böyle hissettim. Galatasaray inanılmaz bir salaklık yapmadığı sürece, kendi ayağını sıkmadığı sürece Fenerbahçe'nin şansı sıfır. Mümkün değil. Mümkün değil. Galatasaray'da bundan sonra üzerine düşeni yaparsa beşinci yıldızda takar. Eyvallah der Fenerbahçe'ye. Tarihin en başarısız, bu kadar e, kadro derinliği olup bu kadar paralar harcanıp dünyanın en iyi beş teknik direktöründen birini getirip şampiyon olamamış bir takım, şampiyon olamamış bir başkan, şampiyon olamamış bir as başkan olarak tarihe geçecekler diyorum. Ee, şimdi önümüzdeki hafta e, Galatasaray Eyüpspor'la oynuyor. E, Fenerbahçe'de Gaziantep'le oynuyor. E, şimdi Gaziantep'in çıkışı var evet ama bugün Selçuk İnan'la dahil birkaç tane oyuncu galiba e, kırmızı kart görmüş. Fenerbahçe maçında o da oynayamayacak. E, bilmiyorum yani ben bu maç Fenerbahçe için kolay geçer dedim. Çok sıkıntı geçti. Şimdi Antep maçına baktığın zaman Kayserispor maçından kağıt üzerinde daha zor geçmesi beklenen bir maç. Ama belki tam tersi bir şey olacak. Fenerbahçe için çok rahat geçecek bilmiyorum ama kağıt üzerine baktığım zaman Antep'te de puan kaybetme şansı çok yüksek Fenerbahçe'nin.
İnşallah tabii Galatasaraylı olarak kaybeder. Eğer ki zaten bundan sonra değil Antep, bundan sonraki her lig maçında bir beraberlik dahi Fenerbahçe'yi şampiyonluktan iyice iyice koparır. Bundan sonra da artık Galatasaray'ın şampiyonluğunu bekleriz. Fenerbahçe'deki sıkıntı şu zaten. E, dikkat edin. iki seneden beri, üç sezondan beri şunu bekliyor Fenerbahçeliler. Galatasaray puan kaybetse, Galatasaray puan kaybetse. Sorgulamaları gereken kısım bu. Yani sen üç tane maç yapıyorsun. Hadi bir tanesi Ziraat Türkiye Kupası geçtik. iki tane maç yapıyorsun ligde. Kendi evinde üç yemişsin. Deplasmana gelmişsin. O dönem Galatasaray'ın kötü haliyle yakalamışsın. Sen de aman aman iyi değilsin ama formu niye o dönem? Bir risk alıp Galatasaray'a yüklenmemişsin. Orada da berabere gitmiş. Ya iki maçta en yakın rakibinin bileğini sen bükememişsin. Ondan sonra her sene aman Beşiktaş puan alsa, aman Trabzonspor puan alsa, aman işte Eyüp puan alsa, Başakşehir puan alsa diye bekliyorsun. Fenerbahçe'nin asıl sıkıntısı bu. Sen kendi evinde yenemiyorsan, dışarıda da risk alamıyorsan zaten bu iş olmaz. Fenerbahçe'nin asıl sıkıntısı bu. Kendisi yenemeyip rakiplerden medet umuyor. Ondan sonra da çıkıyor ki Samsunspor şöyle iyi oynamadı, böyle iyi oynamadı. Fenerbahçe'yi anlamak mümkün değil. Tabii ki As Başkan inşallah bir açıklama yapar. Hakem, hakemle ilgili, hakemle de ilgili şunu söyleyeyim bu arada. Ee, ben beğendim hakemi. Çok böyle abuk subuk kararları da olmadı. Bir ara bir yine kontrolü kaybetti. Böyle eften püften şeylere Fenerbahçe'ye karşı e, çok faul çalmaya başladı falan ama e, maçın geneline baktığım zaman ben beğendim. Yani Oğuzhan, Oğuzhan'ı beğendim. E, çok da kötü maç yönettiğini düşünmüyorum. Tabii ki hakem otoriteleri ne, otoriteleri ne diyecek ona da bakacağız. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. E, lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Önümüzdeki hafta Galatasaray ve Fenerbahçe maçlarından sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Kayseri, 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 Kayseri.